Osman Koç Danimarka. Hepinize merhabalar. Osman Koç Danimarka kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir akıllı saat tanıtımı yapmak istedim. Ee, Wish sitesinden ya da AliExpress fark etmiyor. Çin'den bir sipariş verdiğim saatten bahsetmek istiyorum. Şöyle kutumuz geldi. Hemen açalım. Basit bir saat ama sonuçta e, attığımız adımlara kadar hesaplıyor. Akıllı telefonumuzla bağlantı kurabiliyoruz. İşimizi göreceğini tahmin ediyorum. Resimde siyah görünüyor ama ben beyaz kılıf olarak e, sipariş vermiştim. Bunlar Fit Pro diye geçiyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir kutusu var. Arkasında özellikleri yazıyor. Bluetooth'la telefonumuza bağlanabiliyor. Bunlara özel bir app var. O app'i indirdikten sonra da saat ayarlarını falan komple telefona göre otomatik yapıyor. Çünkü bazı arkadaşların bu saati elde ettikten sonra saat ayarlarını yapamadığını öğrenmiştim. E, bunlar app ile yapılıyor. Onu da hatırlatmak istiyorum eğer merak eden arkadaşlarımız olursa. Ve şöyle hemen kutumuzu açalım. Saatimiz şu şekilde çıkıyor. Tabii ki doğal olarak içinde kullanma kılavuzu vesaire falan var. Ee, burada Çince yazıyor ve İngilizce burada en azından bilgilendirmeler söz konusu. Burada saati çalıştırmak için zaten ne yapmamız gerektiği de İngilizce olarak belirtilmiş. E, buradaki barkodu okuttuktan sonra telefonumuza zaten app'i kendisi otomatik bulabilir. Android sistem ya da iPhone sistemi kullanıyorsanız. Şimdi kenara koyalım. Gördüğünüz gibi beyaz kılıf sipariş vermiştim ben. Şöyle ve akıllı saatimiz burada. Şöyle kenara koyalım. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir saat ve e, bu kenardaki şey gerçekten şarj yapmaya yarıyor. U S B girişi burası. Çok enteresan bir durum. Arka tarafında tabii ki burada şöyle göstereyim. E, şu kısım kolumuza e, temas etti, edeceği için sonuçta attığımız adımları, kalp atışlarını vesaire falan buradan sensör yardımıyla bilgilendirebiliyor. Şöyle bir saat. Tabii ki kılıfını böyle, e, takı birazdan gösterelim ama önce bir şarja takmak istiyorum. Bakalım Evet, görmüş olduğunuz gibi normal U S B giriş şarjına takınca hemen şarj yapmaya başlıyor. Burada dokunmatiği var. Oraya dokununca tekrar görebiliyoruz şarj seviyesini. Evet, böyle şarjını fullleyebiliriz. Değişik U S B girişi yapmışlar. Burada bir dokunmatik ayarı var. Burada çeşitli özellikleri var. Evet, spor, mesaj, telefona gelen mesajlarımızı da buradan görebiliyoruz. Daha fazla özellik için basılı tutuyoruz. Kamera ayarı geliyor. Tıklıyoruz. Farklı temalar, sıfırlama burada. Barkod burada. E, bu barkodu okuttuktan sonra, yani kare kodu, buradaki app otomatikmen bulabilirsiniz telefonunuzdan ve kapatmak istiyorsanız. E, telefonun modeli de şöyle göstereyim. L H yedi yüz on dokuz. Buna basılı tuttuğumuz zaman şu an telefon kapanacaktır. Onu da yine de göstermek istiyorum. Şöyle bekliyoruz. Telefonunuz şu an kapanıyor diyor ve evet, gördüğünüz gibi telefonumuz kapandı. Basılı tutalım. Evet, şarj olduğu için tekrar açılıyor ve şu an telefon ayarı sıfırlanmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi saat ve tarihler tabii ki hatalı. Onlar değiştirilecek. Ama buradan değiştirilmediğini söylemek istiyorum. Ee, telefona bu app'i indirdikten sonra kendisi zaten telefonunuzdaki saati ve tarihi otomatik alacaktır. Çünkü bazı arkadaşlar bu te-, e, akıllı saate sahip olmuşlar ama bir türlü telefonu ayarlayamadım diyorlar. Onun sebebi de budur. Yani app'ini indirdikten sonra bu Fit Pro diye yazarsanız Android marketlere ya da artık iPhone kullanıyorsanız iPhone marketlerine, ona göre Fit Pro app'ini indiriyorsunuz. Orada size cihazınızı soruyor. Biraz önce, e, markasını da göstermiştim. Şöyle tekrar gelelim şuraya. Evet, L H yedi yüz on dokuz diye geçiyor ismi. İşte bu telefonu o app'i indirdikten sonra tanıtıyoruz. Ondan sonra zaten saatimiz falan otomatik değişebiliyor. Bu saat görünümü de çift şekilde. Basılı tuttuğumuz zaman ikinci bir görünüme daha sahip oluyor saatimiz. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ve, e, e, saatin de özellikleri var. Onu da telefondaki app'i indirdikten sonra keşfedebilirsiniz. Bunu şöyle bir takmak istiyorum. İçeriye yerleştiriyoruz. Şu şekil yerleştirdik. Alt kısmını da aynı şekilde yerleştirelim. Şöyle tık diye giriyor gördüğünüz gibi. Ve kolumuza da tabii ki bu şekilde, e, bağlantı yapabiliriz. Şöyle çıt çıtı var. Bu çıt çıt gerçekten sağlam. Yani tekrar çıkma olasılığı yok. Böyle kolumuza geçirdikten sonra hiçbir şekilde hani düşmesi falan imkansız hale geliyor. Açılacağını zannediyorum. Evet. Bir daha dokunduğumuz zaman ayar kısımları geliyor. Dediğim gibi adımlarımızı vesaire sayıyor ve bize kolaylık sağlıyor. Kaç adım atmışız? Şu an dört adım atmışım. Oturduğum yerden dört adım atmışım. Çok enteresan. Demek ki beni adım attım zannediyor şu an. <laughs> Evet, böyle bir saat. Bunu da app'e bağlandıktan sonra hemen, e, otomatikmen telefonda tanıyacağını zannediyorum. Tabii şarjın ne kadar gittiği konusunda, e, yeni olduğu için bir şey diyemeyeceğim. Satın alırken üzerinde şu kadar saat bu kadar gün gidiyor diye gösteriyor ama, e, zannetmiyorum ki fazla dayansın. Belki bir gün dayanır, belki daha az. Ne kadar kurcalarsanız o kadar az dayanacağına eminim. Buralara geldikten sonra her basılı tuttuğumuzda tekrar oradan içeri giriyor. Ve tekrar değişik ayarlara geçebiliyorsunuz. Mesela buraya geldik. Basılı tutuyoruz mesajlar kısmına ve şu an herhangi bir şey olmadığı için mesaj bulunmuyor yazıyor. Dediğim gibi buradaki ayarı tekrar basılı tuttuğum zaman saat görünümünü farklı bir hale getiriyor bu şekilde. Bir daha basılı tuttuğumuz zaman, e, şu şekilde eski haline geri döndürecektir. Ve bu şekilde saatimizi kullanabiliriz. Akıllı saat. Ucuz fiyata alınmış bir saat tabii ki ama ne kadar akıllı onu kullandıktan sonra keşfedebiliriz. En azından almış olanlara açılımı ve kurulumuyla ilgili bilgilendirmiş olalım. Şöyle, evet, böyle bir saatimiz var ve çeşitli renk seçeneklerini de sunduğunu söylemiş. Gümüş, altın renk, beyaz renk ve siyah renk olarak dört tane çeşitleri de sunmuşlar. Biz beyazını sipariş vermiştik. Böyle bir şey. Yani bu plastiği de oldukça güzel. Yani herhangi bir şekilde kırılması ya da ezilmesi gibi bir şey söz konusu olmayacak gibi görünüyor. Dediğim gibi burası da çıkacakmış gibi durmuyor. Düşme olasılığı yok yani. Arka tarafında da sensörler var. Attığımız adımları hesaplayan kısım bu taraf. Evet, böyle bir akıllı saat. İyi günlerde kullanalım bakalım gittiği kadar. Şimdi bahsettiğim, e, app'e şöyle bir girmek istiyorum. App'e girmeden önce app'i nereden indireceğiz? E, evet, şu an çalışıyor. Bir haber geldi. Şöyle yapalım. Buradaki arama yerine gelip bu görmüş olduğunuz ekrandaki Smart Bracelet Fit Pro'yu tıkladığımız zaman en üstte gelen şu logoyu tıklıyoruz. Bunu indiriyoruz. Tabii ki ben indirdim. Aç diyorum. Ve, e, Facebook kanalıyla birleştirdim ben bu hesabı. Şu an Osman Koç diye zaten kendi hesabım geliyor. Burada set kısmına bastığımız zaman, işte bu bulmak yerini tıkladığımız zaman buradaki telefonu ve saati ikisinin arasında bir bağlantı sağlıyor. Ee, o tabii ki bu L H yedi yüz on dokuz diye yazıyor zaten, bahsetmiştim. İşte oradan saati tanıdıktan sonra artık burası sizin profiliniz oluyor. Buradaki adımları vesaire her şeyi görebileceksiniz. Ee, ve kendi kullanıcı profilinize de tabii ki ayarlarınız, boyunuz, posunuz, yaşınız falan her şeyini yazıp buradaki ayarları düzeltebilirsiniz. Tabii ki buradaki yaş seçeneği şu an yanlış görünüyor. Neyse. Şöyle kırk yaşına gelmiş bir arkadaşınız olarak seçelim yaşımızı. Evet, her neyse buradan geri dönelim. Ee, set ayarlarına tekrar geldiğiniz zaman cihazı sıfırla, kaldır, mesaj gönder, uzaktan fotoğraf çek gibi değişik ayarlar bulunuyor. Bileğinizde mesela burayı aktif yaptığınız zaman bileğinize her baktığınızda saatinize kendisi otomatik açılıp saati gösterecektir size. Bu da öyle bir ayar. Yani bu app'in içerisinde değişik ayarlar var. Biraz kurcalamanızı tavsiye ederim. Profil kısımlarınızı onayladıktan sonra saat ayarlarınızı da zaten buraya girdikten sonra otomatikmen telefondaki saatinizi, e, normal, e, telefondaki saati kendi saatinize yansıtıp şu an saatin kaç olduğunu otomatik kendisi ayarlayacaktır. O yüzden telefondan ayar yapmaya çalışmamış olursunuz. Evet, güzel günlerde kullanın eğer almış ve kullanmaya çalışıyorsanız. Böylelikle bir saat tanıtımı yapmış olduk. Teşekkür ettik. Kendinize iyi bakın. Selamlar olsun. Osman Koç, Danimarka kanalından.